Evet arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugünkü inceleyeceğim araç Renault Clio bir iki on altı valflik bir araç. Bu araç iki bin dört model bir iki on altı valf benzinli bir motora sahip ve bu aracın ürettiği güç yetmiş beş beygir güç, yüz beş Newton metre tork. Aracın ruhsatta yazan boş ağırlığı ise bin elli dört kilo. Çok fazla teknik detaylara boğmadan sizlere şöyle dışından biraz görüntü alayım. Ön tarafından başlayayım. Ön tarafında gayet düz ve sade bir kapı tasarımı var. Onun altında büyük halojen farlarımız, sağlı ve sollu olmak üzere iki tane siyah plastikten oluşan ızgaramız ve ortasında da büyük bir Renault amblemi konumlandırılmış. Bu aracın otantik paket olduğu için orijinalinde sis farı yok. Sadece yuvaları geliyor. Daha sonradan bu araca ekstra olarak sis farları takılmış. Yan tarafına gelecek olursak aracın lastik ebatları yüz yetmiş beş altmış beş on dört ve şu anki üzerindeki lastikler Petlas'ın kış lastikleri. Yan tarafında söyleyeceğim pek bir detay yok sizlere. Arka tarafına gelecek olursak arka tarafında Renault Clio yazılarını görüyoruz. Stoplarımız tek parça halinde konumlandırılmış. Onun dışında bagaj aydınlatmamız burada açıkta bir şekilde konumlu. Bagajı açma tuşumuz amblemin orta kısmında yer alıyor. Bastığınızda kendisi otomatik açılıyor. Bu araçta L P G yok ancak bagajı benim için gayet yeterli. Onun dışında yan taraflarında şöyle boşluklar var. Bagaj iç aydınlatmamız burada. Arka kapının hissiyatlarına gelecek olursak pek iyi olduğu söylenemez. Kapı içlerindeki malzeme ise üst taraf sert bir plastikten yapılmış ancak gayet sağlam bir malzeme. Orta tarafında ise yine bir halı döşemesi var ancak bu halı döşemesi de iki bin dört yılından beri hiçbir şekilde deformaya uğramamış. Gayet ilk günkü sağlamlığını koruyor. Burada da yine bir plastik kapı açma kumandası var. Aracın iç tarafına geldiğimizde ise benim boyum bir seksen altı ve içeride kesinlikle hiçbir şekilde diz mesafesi kalmıyor. Bir parmağım bile girmiyor gördüğünüz gibi. Yine tavanda da hiçbir şekilde pay kalmıyor. Ancak şunu söyleyebilirim. Sadece benim gibi bir seksen ve bir seksen üstü boylardaki insanlar burada sıkıntı çekebilir. Onun dışında herhangi bir sorun yaşanmaz diye düşünüyorum. Arka taraftaki koltuk malzemeleri de gayet güzel ve sert bir malzemeden yapılmış. Benim çok hoşuma gitti bunlar. Hiçbir şekilde yumuşama, işte yırtık, pırtık, çizik, sigara yanığı yok. Güzel bakılmış ve kaliteli bir malzeme. Ben çok beğendim. Yine arka tarafta B segment olmasına rağmen burada üç tane boyunluğumuz var. Bu da yine benim çok hoşuma giden bir detay. Yani B segmenti gibi otomobile göre gayet güzel. Ön kapının hissiyatlarına bakacak olursak yine ön taraftaki kapı hissiyatı da pek yeterli değil. Yine arka taraftakiyle aynı plastik malzemeden yapılmış güzel ve sert bir malzeme. Dayanıklı bir malzeme daha doğrusu. Ön taraftaki kapının da yine içinde arkadakiyle aynı halı döşemesi kullanılmış ancak buradakiler biraz ön özelliğini kaybetmiş. Burada bir saklama alanımız var. Yani B sınıfına göre yeterli bir saklama alanı. O kadar problem edilecek bir şey değil. Buraya iki tane pet şişeniz rahatlıkla sığabilir. Aracımızda ön iki cam otomatik.
Ancak tam otomatik özelliği yok. Kendiniz müdahale etmeniz gerekiyor. Her iki cam içinde. Şurada bir hoparlörümüz var. Aracın iç tarafına geçtiğimizde ise şöyle koltuğumu biraz yere alayım. Aracımız otomatik paket olduğu için burada lüllüklerimiz var. Aynalarımızda otomatik yok. Şurada bir klima mazgalımız var. Burada bir far yükseklik ayarımız var. Far kumandalarımız burada. Silecek kumandalarımız burada. Aracımızın göstergesi gayet şık ve okunaklı. Ben çok beğendim ve ortada da küçük bir yol bilgisayarımız var. Yani yarı elektronik bir gösterge diyebilirim. Direksiyonumuz ise gayet şık, güzel. Kornamızı da duyun. Güzel bir korna. Yine direksiyonumuzun etrafı deri bir kılıfla kaplanmış. Bu da yine güzel durmuş. Şöyle orta tarafa gelecek olursak üstündeki konsolun malzemesi gerçekten çok yumuşak bir malzeme. Ben çok beğendim. Yumuşacık, böyle sıktığınızda sıkasınız geliyor daha çok. Benim hoşuma gitti. Şöyle orta tarafta bir büyük bir göz var. Şöyle bir karış kadar ve derin bir göz. Yani burayı güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Belki bir navigasyon, belki bir e, dokunmatik ekran, tablet gibi bir şey takabilirsiniz. Çok güzel durur. Aşağı tarafa indiğimizde burada yine klima mazgallarımızı görüyorsunuz. Burada bir kapılarımızın kilit tuşunun bulunduğu kısım var. Burada dörtlü flaşörlerimiz. Burada da arka cam rezistansı bulunuyor. Aracımızda U S B destekli bir teyp var. Tabii bu sonradan takılma bir teyp, orijinal teybi değil. Ve bu araç klimalı olduğu için analog klimalarımızın butonları da bu kısımda yer alıyor. Yine aşağı tarafta da epey derin bir göz var. Yani gördüğünüz gibi çok derin bir göz. Burası da yine güzel bir şekilde değerlendirilebilir. Burada bir küllüğümüz var. Burada bir çakmaklığımız var. Aracımızın beş ileri bir geri bir vitesi var. Gerisi mandallı ve birdedir bu şekilde. Ve şunları söyleyebilirim ki aracın vites geçişleri gerçekten çok güzel. Yani lokum gibi tabiri caizse. Herhangi bir boşluk da görmüyorum. Ancak bu araçlarda, yani Renault Clio ikilerde, Renault Megane birlerde bildiğiniz üzere kronik bir problem vardır. Yani rolantide veya hareket halindeyken aracın vitesi olduğu yerde titreme yapar. Bu kronik bir problem. Aracın şanzıman kulağıyla ilgili olduğu biliniyor. Pek dert edilecek bir problem değil ama. Alt kısma gelecek olursak şurada bir el frenimiz var. Bu da gayet güzel. Burada bir adet torpidomuz var. Burada tabi herhangi bir amortisör desteği yok. İçi de gayet derin. Bakın yani ağzına kadar doldurmuş araç sahibi. <laughs> B sınıfına göre yeterli. Burada ise yine şoför kapısıyla aynı bir saklama alanı var. Dediğim gibi iki tane pet şişesi rahatlıkla sığabilir. Ve şuraya dikkat çekmek istiyorum. Burada da aracın hava yastıklarının kontrol edildiği bir yer var. Ancak bu kontrol edilen yer sadece yolcunun airbag'ini açıp kapatmaya yarıyor. Anahtarı soktuğunuzda yolcu airbag'ini açıp kapatabiliyorsunuz. Ancak şoför airbag'ine müdahale edemiyorsunuz. Bu arada yeri gelmişken bu araçta iki adet airbag var. Biri yolcu, biri de şoförün direksiyon kısmında. Sizlere bunları söyleyebilirim. Aracın güneşlik kısmına gelecek olursak burada bir aynalı güneşliğimiz var. Herhangi bir ışık desteği yok. Yine şoför kısmında da aynalı bir makyaj aynası var. Ancak herhangi bir aydınlatmamız yok.